Çito Bey. Şşt, gelin kızımız güzel mi Çito? Güzel. Evet güzel diyor. Lina'yı aldatma ha. Bak bak. Kızımız. Çito kokla bakalım Çito. İyi ses çıkartıyor yalnız. Seninki bayağı ürkek yalnız ha.
Evet. Adı da Balım.
Balım mı?
Hı hı.
Şşt, sakin ol.
Benim
Sakin ol.
Dediğim gibi gece geliyor. Şimdi uyumaya başlamışlar. Birinizi çekelim mi? Birilerini.
çok ayıp.
Sakin ol. Sakin kızım.
Yalnız Lina'nın korkup iyice şeye gitmesi, köşeye gitmesi.
Çito. Çito. Gel oğlum şunu sakinleştir gel. Hadi gel gel.
Kıza saygım var diyor.
Göz teması kur bakalım şu gelinlik. <laughs> Gelin kızımızla göz teması kur.
Ay Çito da gidiyor. Nasıl olacak? Bu, benimki zaten şey, kendini güvende hissetmiyor.
Ama şu an seninki kızanda gibi durmuyor.
Bak videosunu izlemedin mi?
Yo izleyelim onu da.
O deliriyor şu an.
Normal değil mi? Şu an yabancı kedi ilk defa görüyor.
Evet ama ben daha önce götürdüm.
Ya bir saat iki saate alışırlar ya.
Kokusunu aynen.
Ya kokusunu aynen kokusunu alması lazım birbirlerinin. Çito.
Çok korkuyor benimki. Korkak.
Bak burada kızımız var gel.
Ay kedi.
Kokla bakalım kokla.
Aşkım teşekkür ederim.
Gel. Gel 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 gel.
Neyse Çitos en azından cesaretli.
Buradan beni korkutuyor ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Eğer ben onu çıkarsam şu an kendini güvende hissedebilecek bir yere saklanıyor.
Aynen öyle oluyor.
Çıkmaz.
Hı hı.
Aha.
Çito karışmaz da şu karışır.
Yok, bunu alırız içeri.
Surata bakar mısın?
Aynen.
Evin hanımı ağzı çünkü.
Şu an bunu açsak Çito hiç karışmaz buna.
İhanet.
Sabırla bekler de şu rahat bırakmaz.
Bak.
Gel bebişlerini.
Behlül, Nihal ve Bihter.
Bebişlerini göster teyzesi.
Oğluşum.
Teyze bebişlerini göster.
Hani bakayım. Ay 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 ay.
2 haftamız kaldı. Değil mi kızım? 2 hafta sonra geliyor.
Ha, ben onları öğrenecektim. Doğum ne kadar sürede oluyor, nasıl oluyor?
62 gün sürüyor normalde. Bu da işte aralığın birinde çiftleştiler.
Kızım.
Şubat'ın ikisi üçü gibi doldur inşallah.
Surata bak.
Benim bal kızım. Benim aşkım kızım.
Oo, çok da böyle sakinleşmiş.
Hı hı.
Lina.
Lina çok akıllı.